Bolvadin'e gittim he. Baktım Allah Allah. Şeye bakıyorlar. Video gibi bir şeye bakıyorlar.
Büyük anayı nasıl yiyor çocuklar bak diyor. He?
Allah Allah. Ben çay içiyorum baktım.
Kaykılışına bak diyor.
Aa,
Ya sen şu değil mi ha?
Kaykıl da
Allah Allah.
düğünde mi çekmişler?
Yok.
Yörük. Dağlara gel dağlara, çamlara gel çamlara.
Fıstık. Nereye fıstık?
Bolvadin'den gelip bizim köyde çekiyorlardı.
İçeride benim bir de canımlar var içeride.
Sağda solda bir şeyler çekiyorlardı.
Ama bu senin dediğin çok eskidir.
Ondan sonra
Ee,
adamlara çay söyledim.
he? Ayaklar bok gitti deriz.
Molovadına bir yolum düştü.
Evet.
Girdim. Adam tanımış beni.
Evet.
Ben hiç ıslak diye çıkmıyorum öyle mi?
Ben dedi sizin köye geldiydim dedi.
Ben de çıkmıyorum. Dışarı geldim de.
Bana çay söyledin sen dedi.
Ben de açarım.
Bir palto alacaktım.
Demin çıktım daha çıkmadım.
Sana bunu dedi uygun fiyata vereceğim dedi.
Yaptın mı? Oldu mu?
Çünkü hiç tanımadığın adama dedi kahveye oturunca kahvenin önüne bir şey istedim.
Ütüleyeceğim çünkü sen bastın da burayı hani kendim çizip kendim yapmışım, uçtu basmadım da orayı diktim.
Bir ayran mı ne isteydi o gün.
Bu da iki tam oldu.
Senin etek hazır etek mi? Hacı. Etek hazır etek mi?
Diktirdim, diktirdim.
Ha. Valla şey, onun dikişiyle benim
Türkiye'de. He, tamam.
Allah Türkiye'den Türkiye'nin
dikiş aralığım tutmuyor.
Şey,
eteği E, Türkiye'de
Çok denedim ama anca bu da böyle.
ötekinden daha iyi.
diktirdim diyor.
Hiç o, hiç
Türkiye'de
Parça
yoktan daha iyi.
diktirdim.
parça.
Sağ ol, ellerine
He.
Çünkü bunun makine dikişi olduğunu ayrık ayrık benim ona vurduğum zaman daha büyük büyük düştü.
sağlık.
Dedim en iyisi böyle olsun.
Bak şunlar.
Ellerine sağlık.
Kim, kime diktirmiş?
Bir yağmur yağaydı.
Ee,
Yarın var diyorlar bilmiyorum da.
Ay bir serinleyeydi ortalık. Amca da hiç istemiyor bak.
Yağmurum ya ya o
Altına duracağım yağsın diyor.
Değil mi? Gerçekten on bir gibi gözüküyor bakalım.
tarlada ekinler falan kurumadı. Boş ver. Yalnız hem serinlerdi hem sağın solun kanalların kokusunu temizlerdi. O iyi.
Şey, e,
Bizim ora kaç gündür yağıyor hacı. Öyle bir yağıyor.
Bizim orada yağıyormuş, yağıyormuş öyle çamurmuş her yer çamur değil.
Yağsın yağsın inşallah.
Hı? Sen neredesin? Niye görünmüyor sen ıslak seni diye çıkartmıyorlar mı?
Uyudu. O uyudu mu bayağı uyuyor. Daha demin kalktı.
Bir